Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size böyle mor patlıcan moru yazmamla geldim. Yine ilk aşama olaraktan alt zürafamı yaptım ben. İkinci ara modelimizi yapıyoruz ve yazmamın ana rengiyle yapıyorum ben yine ara modelimi. Buraya 6 tane zürafa yaptım. 2 zürafayı boş bıraktım. 4. zürafamın içinden geri döndüm. Ve şimdi 3 zürafam kaldı. Önce çiçek yerimizi yapıyoruz. Ve tekrardan başa geri geliyorum. Tekrardan başa geldim. Ve buraya 2 tane zürafa yapacağım şimdi. Ama 3, 2, 1 diye yapmayacağım. 2 de bırakacağım zürafalarımı. Çünkü buraya çiçek yapacağız. Buradan aşağıya dönüyorum tekrar. Aşağıdaki zürafamın içine batıyorum. Ve buraya 2 tane zürafa yapıyorum. 2 zürafa diğer başta bırakmıştık. 2 tane de buraya yapıyorum. Çiçeğin etrafında ikişer tane zürafası kalsın. Yani direkt pırpırlara değmesin diye. Üçüncü zürafamı yaptım. Bakın 2 taneyi boş yaptım. Üçüncüye de geri dönüyorum. Üçüncü zürafamın içine geri döndüm. Buraya küçük bir pırpır yaptım. Ve tekrardan aşağıya zürafanın içine geri geliyorum. Ve bir zürafayı boş yapıyorum buraya. Tekrardan içine geri dönüyorum. Ve yine bir pırpır yapıyorum. Çok kolay bir model ama aynı zamanda da gerçekten güzel bir model. Tek renk çiçeklerle oluşturdum. Ve rengarenk yazmamın rengine uygun renklerde 3 renk kullandım ben. Siz daha fazla da kullanabilirsiniz rengi veya sade bir renkle de yapabilirsiniz. Bu yazmaya pembe renk çok güzel gidiyor. Ama pembe uygun ipim olmadığı için ben pembe katmadım bugün. Sarı, gri ve turuncuyla yaptım ben 3 renkle. Devam ediyorum pırpırlarımı yapmaya.
Bu üç renk bence çok güzel durdu. Çok güzel yakıştı. Dediğim gibi siz pembe ile de yapabilirsiniz. Tek renkle de veya birkaç renkle, uyumlu renklerle çalışabilirsiniz bu modeli. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden vereceğiniz destekleriniz için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Pırpırlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Ara modelim bu şekilde tekli pırpırlar yaptım. Şimdi üst modelimize geçelim. Evet, renklerim bu şekilde. Bu sarı çiçeğimizi yapacağız şimdi birlikte. Sarı ipimi aldım ben. Ve burada yapmış olduğumuz çiçeğimizin altına, mor renkte yaptığımız çiçeğimizin altına geldik. İpimin ucunu tutarak buraya bir düğüm attım. Ve tekrardan ipimin üzerine bir düğüm daha atacağım ki çiçeğimizi yapacağımız kafesimiz iki kat olsun.
İki kat olunca daha düzgün duruyor. Daha dik duruyor modelimiz. O yüzden ben genelde böyle çiçek yaparken iki katla, üç katla oluşturuyorum altını. Ki daha güzel dursun diye. Buraya bir pırpır yaptım. Pırpırlarımız orta boyda olsun. Çok küçük de değil, büyük de değil. Orta boyda pırpırlar yapacağım buraya. Bu yaptığımız kafesimizin içine 11 tane pırpır yapacağız. İkinciyi yaptım ben. Pırpırlarımız büyük veya küçük olursa sıkıştırmadan ipimizi düzeltebiliriz. Sıkıştırdığımız zaman biraz daha zor oluyor düzeltmesi ama tam sıkıştırmadan anlarsanız düzeltebiliriz daha kolaylıkla. Bazen iplerimiz markası aynı da olsa farklı olabiliyor. Bazı iplerde tüylenme oluyor. Bazıları güzel duruyor, daha dolgun duruyor ama bazıları tam tersine daha yumuşak olduğu için dik durmuyor. Özellikle böyle pırpır yaptığımız modellerde çok fark ediyor bu. Benim bu sarı renkli ipim gayet güzel duruyor. Ama pembeyi denediğimden memnun kalmadım. O yüzden pembeyi çıkardım. Sarı, turuncu ve gri ile devam ettim. Yani arada böyle şey aksilikler de olabiliyor. Pırpırlarımızı tamamladık. Buraya 11 tane pırpırımı yaptım ben. Şimdi her bir pırpırımın içine düğüm atarak zürafa oluşturacağım. 11 tane pırpırımızı yaptık. Bunların üzerine 10 tane zürafa yapacağız şimdi. Evet, son pırpırımın içinde zürafasını yaptım. Bu aşamamız da tamamlandı. Şimdi son aşamamıza geldik. Tekrardan zürafamın içine düğüm atacağım.
Düğümümü attım ve aynı zürafamın içine küçük orta boyda bir pırpır yapacağım. Ve ikinci zürafamın içine düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi ben genelde pırpır yapmadığım zamanlarda iğneme ipimi iki defa doluyorum. Ama pırpır yaparken tek doluyorum. İki defa dolama sebebim iğne oyasının daha tok durmasıdır. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden de genelde iki defa iğneme iki defa doluyorum. Aynı şekilde her bir zürafamın içine bir düğüm atıp bir küçük pırpır yapıyorum ve tekrardan ikinci zürafamın içine geçiyorum. Pırpırlarımın aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Bu şekilde çiçeğimizi tamamlayalım. Evet, çiçeğimiz bu şekilde tamamlandı. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Hoşça kalın diyorum.